Hmm, ayıcığım banyo yapıyor. Gel buraya. Şimdi uyku zamanı. Hmm, bu neymiş ya burada? Çık bakalım. Bu ne? Bu ne? Ne ki bu? Oyuncak mı acaba? Hmm, Pepee'ye sorayım. Pepee! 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 Pepee!
Şila, niye bağırıyorsun? Görmüyor musun, kitap okuyorum.
Pepee, ben bir şey gördüm. Onun ne olduğunu anlayamadım. Sana soracağım. Hadi gel, bırak kitabı.
Tamam. Neymiş çok merak ettim Şila.
Bak, bak burada. Bu ne Pepee? Bu oyun mu?
Şila, bilmiyor musun gerçekten bunun oyuncak olduğunu?
Bilmiyorum. Ne ki bu? Nasıl oynanıyor?
Hemen anlatayım sana. Bu bir pano.
Onu biliyorum. Bu bir pano. Ama bu boşluklar ne?
Bu boşluklara koymamız gereken şeyler var.
Peki onlar nerede Pepee?
İşte burada.
Ben açarım. Ha, bunlar ne ki Pepee?
Al bakalım bir tanesine bak.
Ha, ördek.
Şila, bak şimdi. Bunun bir şekli var ve o şekil bu panoda da var. Bunları bulup yerleştirmemiz gerekiyor.
Hmm, tamam, yaparım ben bunu. Hmm, bu ördek. Bakalım nereye koyacağız? Mm-mm. Galiba buraya. Evet, ikinci köpek. Köpeğin şekline bakayım. Hmm, sanırım buraya. Bu bir at. Bunun yeri de... Mm-mm. Sanırım burası. Evet.
Bu bir inek.
Hmm, inek. Mm-mm. Evet, burası. Bu bir domuzcuk. Domuzcuğun yerini bulalım hadi.
Burası. Şimdi bunu alalım. Bu bir kuzu. Kuzuyu sizce nereye koyacağız? Tabii ki de buraya. Ve sonuncusu.
Hayır, ben yapacağım bunu.
Aa Pepee, çok akıllısın sen. Bir tane boş yer kaldı, seçmek için çaba sarf etmeyeceksin.
<laughs> Evet, ben çok akıllıyım. Hemen koyacağım. Bu çok basit oldu. İşte bitti.
Sonuncusu traktördü. Evet, panomuzu bitirdik. Ben bu oyunu çok beğendim. Başka var mı bundan Pepee?
Evet, var. Ama şimdi oyun zamanı değil. Uyku vaktimiz geldi. O yüzden önce dişlerimizi fırçalayıp sonra yatağa gitmeliyiz.
Tamam Pepee. Hadi gidelim.